Ayasofya açılmalıdır. Ayasofya'nın açıldığı güne abdestimizle bekliyor olacağız ve orada iftiharla, şerefle ibadetimizi yapacağız. Ayasofya'da ibadeti biz yapacağız. Sizlerle beraber yapacağız. Lakin AK Parti grubuna münhasıran, hususiyetle AK Parti grubuna, umumiyetle de yaşayan ve İstanbul'da fetih sorumluluğunu taşımak isteyen insanlara itikaf teklif edeceğiz. Yani fethin şükür namazını Ayasofya'da kılacağız. Ondan sonra İstanbul'a hizmet etmek sorumluluğunu medeniyet, hikmet, nezaket, insan, şehir, aklınıza gelen her türlü mücerret tedavi üzerinden sorumluluğunu hecelemiş insanlara itikaf teklif edeceğiz. İstanbul'un ne hale geldiğini Ayasofya'nın müze olduğu yıllar itibariyle dışarıdan muhasebe edememiş olan savrulmaya belki fethin ruhu içeride hakim olur da bu İstanbul'u ne hale getirdiğimizin duygusunu tefekkür etme imkanına kavuşursunuz. İstanbul'un açılışına orayı fethetmiş bir kumandana hürmeten, orayı fethetmiş orduya hürmeten nezaret edecek olan siyasi iradenin şöyle bir sorumluluğu vardır. Ayasofya'yı açmak bizi Fatih'in bedduasından kurtarabilir. Ama Ayasofya'yı açacak fethin ruhuna sadık olmaktır fethin ruhuna sadakat. İstanbul'u bu hale getirdikten sonra Fetih Suresiyle açtığınız binanın dışında İstanbul'a ait ne kalmıştır sorusunun cevabını vermelidir siyaset. Siyaset şunun cevabını vermelidir. Bugün açılışına ervahın geleceğine itimat ettiğimiz, muvaffak olabilirseniz ve açabilirseniz, fethedilme sürecinde şehadeti göze almış nice, nice ecdadın, nice ervahın orada hazır bulunduğunu, müşahhas olarak da hayalinizde Fatih'in de hazır bulunduğunu düşünürseniz, farz-ı misal Fatih'in de açılışa geldiğini düşünürseniz, biz bu şehri bu hale getirdik diye bir adım öne çıkacak içimizde kaç kişi var? İstanbul'u bu hale getirdikten sonra biz senin bize bırakmış olduğun bu şehri bu hale getirdik diye bir adım öteye çıkacak içimizde kaç tane şanslı adam var?
Buyursunlar.
Diyorum başkanım, fütuhat iddialarımızın bizi davet etmiş olduğu sorumluluk bina açmak değildir. Binalar da açılmalıdır. Çünkü o kılıç hakkıdır. Lakin siyasi iradenin sorumluluğu fethi gerçekleştirmiş olan iradenin adaletine, merhametine, hikmetine, insana saygısına, inanca hürmetine riayet edecek bir ciddiyettir. Bunları yaptığınız gün Ayasofya'yı Danıştay kararı beklemeden açmış olacaksınız. Bunları yapmadığınız gün Danıştay kararıyla, anayasayla, ilgili maddelerle Ayasofya'yı açsanız ne olur, açmasanız ne olur? Açıldığı güne, açılacağı güne iftiharla ve duayla katılacağız inşallah. İnşallah böyle bir gün bize nasip olur.